Şimdi ölüm ve yas terapisine başlarken öncelikle travma nedir? Buna bir bakalım isterseniz. Günlük yaşantımızda da sık kullanılan kelimeler arasına girmeye başlamıştır. Sadece stres düzeyini artıran olaylara verdiğimiz bir isimken buna karşılık yine günlük rutini bozan, ani ve beklenmedik bir şekilde gelişen, kaygı ve panik yaratan, kişinin bu anlamlandırma süreçlerini bozan travmatik yaşantılar olarak tanımlayabiliriz. <clears throat> Travma türlerine baktığımızda da doğal afetler, yani bu kasırgalar, yangınlar, depremler, seller, bunların hepsi kişide travmatik bir duruma sebep olabilirler. Çünkü deprem anında enkaz altında kalan kişilerin bir travmaları meydana gelebilir. Bir de topluluk şiddeti diye tanımladığımız travma türü vardır. Bu da mesela silahlı saldırı, şiddet, nefret, hırsızlık. Düşünsenize böyle bir hırsızlık anında uyanıyorsunuz, evinize hırsız girmiş. O an ister istemez bir şoka girebilirsiniz. Bir travmaya sahip hale gelmiş olabilirsiniz.